Meclisin kapısı kırılır. Meclisten o işlerden sorumlu kişi iki tane marangoz çağırır fiyat alabilmek için. Neyse iki marangoz gelir. Birinci marangoza sorar. Bu kapıyı kaça yaparsın diye. Adam şöyle bir bakar. Der ki beş yüz liranızı alırım. Peki der, ne yapacaksınız da beş yüz lira alacaksınız? Adam der ki iki yüz lira malzeme, iki yüz lira da işçilik, yüz lira da kendime alırım nacizane. İkinci marangoza döner. Siz der bu kapıyı kaça yaparsınız? İkinci marangoz, oh gayet rahat. Ben bu kapıyı iki buçuk e, milyona yaparım. Peki nasıl oluyor efendi? Bu adam beş yüze yapıyor. Sen iki buçuk diyorsun. Adam der ki bak der. Şimdi der nasıl olsa bu kapıyı yaparken sen bu parayı hazineden alıyorsun. Şimdi sen bu parayı hazineden hazır almışken bin lira bana, bin lira sana, beş yüz lira da şuna veririz. Nasıl olsa beş yüz liraya hallediyor. <laughs> Ya devletin malı deniz, yemeyen keriz. Bu bir atasözüydü. Hatırlatırım.